Efendim, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz güzel insanlar, siz kıymetli insanlar. Beşiktaş'taki gelişmeler güzel. Beşiktaş'taki gelişmeleri çok hızlı hızlı geçelim. Salih Uçan'ı anlatmaya gerek yok. Kenan Karaman'ı anlatmaya gerek yok artık. Atiba, Gökhan Töre, Utku, efendime söyleyeyim Necip sözleşme uzatmayı, bunları anlatmaya gerek yok. Yeni kontrat Mehmet Topal. Bakın ben Rosier olur diyordum ama araya bir Mehmet Topal girdi. Şimdi Mehmet Topal hikayesini şöyle anlatalım. Mehmet Topal sadece bu sezon değil, bütün yaz transfer dönemlerinde, ya da daha doğrusu bütün transfer dönemlerinde Sergen Hoca'nın istediği bir oyuncuydu arkadaşlar. Şimdi oyuncunun yaşı, gittiği kulüp falan filan taraftarlar arasında bir kriter oluyor ama burada önemli olan taraftar kriterleri değil, önemli olan teknik kriterlerdir. Aynı zamanda mali kriterlerdir. Yani Sergen Yalçın bir oyuncunun bir takıma katkı yapacağına inanıyorsa, hocanın istediği oyuncu Beşiktaş kriterlerine, Beşiktaş değerlerine uyuyorsa, maddi anlamda uyuyorsa alınır arkadaşlar. Şimdi Mehmet Topal'a bir bakalım. Bedava uyuyor. Yıllık maliyeti çok düşük, uyuyor. Performansa dayalı uyuyor. Karakter zaten Mehmet Topal'ı hepimiz tanıyoruz. Yani Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Trabzonsporlusu, diğer bütün kulüp taraftarları Mehmet Topal'ı sever. Ben de kendisini çok çok severim. Yaptığı yardımları falan hiç değinmek istemiyorum. Çünkü bazıları istemez değinilmesini. Çok iyiliksever bir insandır arkadaşlar. Beşiktaş kriterlerine de uyuyor. Şimdi baktığınızda neye yarayacak? Birincisi Mehmet Topal bir tecrübe. İkincisi yabancı sayısı düşüyor. Yedek kulübesinde artık hocaların jokerlere ihtiyacı var. Bakın, jokerlere ihtiyacı var. Necip bir joker. Efendime söyleyeyim Mehmet Topal bir joker. Kenan Karaman, Salih joker. Yani mevkiler anlamında farklı mevkiler oynayabilen isimler. Oğuzhan öyle ve böyle sakat olmadığı sürece, takıma katkı sağladığı sürece bir joker ofansif alanda. Bu anlamda bu tarz yerli oyuncuların değeri, maliyeti az, değeri artıyor. Şimdi son 20 dakikalar çok önemlidir artık futbolda. Gökhan Töre'nin oyuna sonradan girdiği dönemleri bir hatırlayın.
Bazı maçlar vardır, kenar hamlesiyle alırsın bazı maçları. Kulübe hamlesiyle alırsın. Bir oyuncu tek başına kurtarıcı değil. Bir oyuncu birçok mevkinin dinlenmesini, nefes almasını, işlevini sağlar. Bakın bir oyuncu. Domino etkisi derler buna. Dolayısıyla Mehmet Topal da bu tarz oyunculardan biri. Bu işin bu tarafı. Sergen Hoca bitirdi, istedi. Beşiktaş yönetimi aldı. Sağlık kontrolüne geçti. İmzayı atacak. Belki akşam idmana çıkacak. Belki yarınki idmana. Hayırlı uğurlu olsun. Beşiktaş kadrosunu güçlendiriyor. Beşiktaş kadrosunu esnek hale getiriyor arkadaşlar. Bu yabancı sayısının düştüğü, artık formüller üzerinde, hani bir dönem hatırlarsınız Fenerbahçe'de yabancı sayısı değişiklikler sırasında hükmen mağlubiyet oldu. Yani artık iş çok farklı yerlere gidiyor. Dikkat etmek gerekir. Yedek kulübesinden oyuncu sokarken de artık birçok şeyi düşünmek zorunda kalıyoruz. Öyle gir çık yok, bitti. Kriterlere uyuyor mu? İçerideki yabancı sayısı kaç? Yerli sayısı kaç? Bu adam hangi mevkide oynayabilecek? Onu o mevkide koyarsak öbürü nereye kayacak? Bunlar var artık. Kadro mühendisliği var. Bu kadro mühendisliğini daha kolay hale getirebilecek tarzda oyuncular vardır. Mehmet de bunlardan biri arkadaşlar. Gelelim Rosier'e. Rosier, bakın bir kez daha söylüyorum. Benim hayatımda gördüğüm Rosier benim hayatımda gördüğüm en büyük Beşiktaşlı yabancı futbolcu. Bak bu kadar net ifadeler kullanıyorum. Hayatımda gördüğüm Beşiktaşlı, en Beşiktaşlı yabancı futbolcu. Bir oyuncu, bir yabancı futbolcu bu kadar mı yönetime kolaylık sağlar? Bu kadar mı Beşiktaş'ı sever? Bu kadar mı Beşiktaş taraftarını sever? Ne oldu, ne bitti, niye seviyor bilmiyorum. Ama arkadaşlar, Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın o astronomik rakamları geri çeviren Rosier'i yolda gördüğünüzde alnından öpün. Bak o derece söylüyorum. Alnından öpün. Gitse de Galatasaray'dan veya Fenerbahçe'den birinin teklifini kabul etmiş olsa da ben hiçbir şey diyemem. Çok iyi paralar. Hakikaten bir şey diyemez. Yani kulübün mali yapılanması ortada, o ortada, bu ortada. Ya o nasıl veriyor, sen nasıl veriyorsun? Bilmiyoruz. Ama Beşiktaş doğrusunu yapıyor mali yapılanmada. Ama gitseydi ben bir şey demezdim. Bak Aboubakar'a niye kızıyorlar? Para için gittiğinden dolayı kızmıyorlar. 29'da kaldığı için kızıyorlar.
Talisca'ya niye kızıyorlar? Para için gittiğinden dolayı kızmıyorlar. Aylardır sosyal medyada insanların duygularıyla oynadığı için kızıyorlar. Dolayısıyla Rosier veya Ghezzal çok büyük rakamlar, Beşiktaş'ın verdiği rakam oraya yaklaşamıyorsa bile gitmesine ben bir şey diyemem. Ama Rosier öyle değil. İnanılmaz ötesi. Bugün önemli görüşmeler olabilir. Eğer bugün o görüşmeler olumlu geçerse tahminen Rosier çarşamba, perşembe İstanbul'da olur. Eğer olumlu geçerse. Olumlu geçme ihtimali yüksek. Önümüzdeki haftaya kalabilir mi? Kalabilir tabii ki. Bu kolay değil. Ama futbolcu şu an Sporting'de, Lizbon'da, kapıda, kapıları tekmeliyor. Bak net söylüyorum. Beni bırakın diye. Bırakacaklar. Çünkü yerine oyuncu falan da alındı. Ben Beşiktaş'tan ne kadar bonservis koparabilirsem. İş orada artık. Bu hafta bitebilir. Net. Bu hafta bitebilir. Ghezzal ve Rosier. Ben Rosier'i şeyden sonra bekliyordum. Kenan Karaman'dan sonra ama araya Mehmet Topal girdi. Ona bir şey diyemem. Ama en yakın Rosier şu an. Çok farklı detaylar var. Hele bir imza atılsın, o ıslak imza. Heykeli dikilir ya. O derece. Heykeli dikilir. Efendime söyleyeyim. Ghezzal'ı sıkıntısı sadece Ghezzal konusundaki sıkıntı sadece Leicester City ile. Ama burada Rosier nasıl oluyor? Rosier kulüple görüşüyor. Burada da Ghezzal'ın ve menajerin kulüple ekstra görüşmeler yapması lazım. Ama Ghezzal'ın çok iyi teklifler var. Türkiye'den de, yurt dışından da, Türkiye dışından da. Yani oyuncu parayı da tercih edebilir. Ben saygı duyarım. Bir şey diyemem. Çünkü Rosier genç bir oyuncu. Ghezzal 29 yaşında. Hani kariyerin son öyle teklif olabilir. Ama Rosier diyor ki yok. Ben Beşiktaşlıyım diyor. Ben buradan diyor Şampiyonlar Ligi. Buradan belki Fransa milli takımı. Belki oradan başka yerler. Bilemeyiz. Bir planı var. Ama Ghezzal'ın bundan sonraki planı para üzerinde kurgulanması gayet normal. Öyle bir sıkıntı var. %65-70 diyorum. Hani Ghezzal bitmişti, şuydu, buydu. Yok arkadaşlar. Biten bir şey yok. Ki bazılarına göre Ghezzal'ın bitme ihtimali %25 ha. Bu işi çok iyi bilenler. Ben o kaynaklara güvenirim. Ben gene %60 diyorum. Bitme ihtimali. Ama %90 diyemeyiz arkadaşlar. %80 bile diyemeyiz. Fakat ne olur? Dünyanın sonu mu? Ghezzal'dan daha ileri var listede. Daha gençleri, daha uygun fiyatı, daha iyileri. Ama bu ligi bir sene oynamış, şampiyonluk da tamamlamış, o kadar asist, o kadar gol. Tabii ki öncelik Ghezzal. Ama maaş önemli arkadaşlar. Şimdi niye önemli biliyor musunuz?
Ghezzal'e 3 verdin. Rosier'e 1-2 verdin. Ne olacak? O kadar fedakarlık yapmış. 2,5-3 milyon euro teklifleri reddetmiş. Buraya 3, oraya 1. Geçen senenin ilk 11'inde, yani sezonun ilk 11'i Beşiktaş'ın değil, 2 oyuncu. Yılın kadrosunun 2 oyuncusu. İşte bu çatışma yaşanırsa, öbür taraftan başkası da onu söylerse, şu mevkideki oyuncu da onu söylerse takım olma şeyi bozulur. Takım sadece 11 tane adam koyarak olunmuyor. Onların arasındaki duygusal bağ, onların arasındaki hassas mali dengeler, bunlar da çok önemli. Öyle 11 kişi falan sokaktan çağırır gibi takım kurulmuyor arkadaşlar. Takım profesyonel futbol kulüpleri kurduğu takımların içerisindeki dengeler, sevk, idare, bunlar da çok önemli. İşte bu noktaya bakıyorlar. Ama başka bir türlü çözülür mü? Çözülür. Ama olur ayrı, olmazsa genç Ghezzal'lere bakarlar. Bakın genç. Artık burada yönetim kendi menfaatine, maddi manevi değerlerine uygun isimlerden birini alır. Sonuna kadar Ghezzal'i kovalarlar. Ben evet arkadaşlar Ghezzal da bitti, o da oldu, bu da oldu demek istemiyorum. Daha biten bir şey yok. Bak Rosier'e ne kadar yakın konuşuyorum ki onda da bir pay bırakıyorum. Ghezzal'da öyle konuşuyorum. Hayal mi istiyorsunuz? Öyle yazarım ki hayalleri. Öyle kurarım ki ucunu da açık bırakırım. Sonunda da olursa da ben söylemiştim olurum. Olmazsa da ama ucu açık bırakmıştım. Onlara hiç girmeye gerek yok arkadaşlar. Twitter'daki konuya gelecek olursak, dün öğrendiğim bir konu. Yakın zamanda, bugün, belki bugün o görüşme oluyor. Yakın zamanda bir Türk futbolcusu Avrupa'da iyi bir kulübe, sağlam bir kulübe gider, biraz ses getirir. Bekleyip göreceğiz. Efendime söyleyeyim, Fenerbahçe'nin ilgilendiği Niang'la Beşiktaş'a önerildi. Fakat oyuncu da hani eski günlerine dönerse zaten feci. Feci ötesi bir golcü de işte eski günlerine dönüp dönmeme konusunda tereddütler var. Beşiktaş yönetimi o riske girmiyor. O riske girmiyor. Çok büyük bir para bağlayamıyor. Trabzonspor'un da listesinde bahsetmiştim. Fenerbahçe'nin de listesinde. Bakalım Fenerbahçe gider mi gitmez mi bilmem. Beşiktaş'a çok yakın değil artık. Çünkü Beşiktaş başka bir isim gündeme aldı. Diego Costa biliniyor. Olabilir. Bekliyoruz. Diego Costa gelse de o arkadaş gündemde olacak. Alex ben bitime çok yakın görüyorum. Ama o golcü ismi arkadaşlar, o golcünün ismi biraz bekleyin. Yani şu an şurada söyleyeyim, çok karışır ortalık. Biraz bekleyin arkadaşlar. Hassas bir nokta. Bakalım gelişmeler nereye gidecek. İnşallah olur. Çünkü çok büyük bir golcü.
Hepinize hayırlı günler diliyorum güzel insanlar. Akşamleyin son sayfada görüşmek dileğiyle.